Bugün size tüylerinizi diken diken edecek ve gözlerinizi yaşartacak gerçek bir hikaye anlatacağız. Bu bir insan çocuğu doğuran bir yılanın hikayesi. Evet, doğru duydunuz. Bir yılan bir insan çocuğu doğurdu. O çocuk doğduğu gün bütün köy afallamıştı. Herkesin yüzü şaşkınlıkla dona kalmıştı ve herkesin dilinde tek bir soru vardı. Bu nasıl mümkün olabilirdi? İnsanlar korkuyla çığlık atmaya başladı. Kimse gözlerine inanamadı. Ama asıl şok, o yılanın o masum çocuğa sadece düşüncesi bile kalbi titreten bir şey yapmasıyla geldi. Zaman geçti. Çocuk büyüdü ama sonra bir gün aynı yılan geri döndü. Ve bu sefer olanlar o kadar korkunçtu ki duyduğunuzda ruhunuz titreyecek. Bu sadece bir hikaye değil. Bu doğanın en büyük gizemi. Gözle görülen ama anlaşılmaz bir gerçek. Bu gizemi tamamen ortaya çıkarmak için sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü bu hikaye sizi derinden sarsacak. Sadelik ve huzurla dolu küçük bir köy varmış. Yüksek binalar yok. Göz kamaştırıcı ışıklar yok. Sadece ilişkilerin sıcaklığı ve havadaki yakınlık. Bu köyün asfaltlanmamış sokaklarının sonunda eski harap bir ev vardı. Cemile Bibi ve küçük oğlu Haşim orada yaşıyordu. Cemile Bibi yaşlı, çok hasta ve zayıf bir kadındı. Ama Haşim ne zaman gözlerinin önüne gelse gözlerinde garip bir ışık parlamaya başlardı. Haşim köyün ağa reis sahibin bahçelerinde bahçıvan olarak çalışırdı. Sabah akşam toprağa emek verirdi. Bitkileri sular, çalıları temizler ve akşamları eve döndüğünde annesinin ayaklarına masaj yapar, onu beslerdi. Her ihtiyacıyla ilgilenirdi. Oğlum neden bu kadar çok çalışıyor? Annesi sık sık, "Anne, sen dua et. Gerisini ben hallederim" derdi. Haşim gülümseyerek cevap verirdi. Bir akşam bütün işçiler gitmişken ve akşamın gölgesi gökyüzüne inerken Haşim tarlada tek başına çalışıyordu. Yüzünde yorgunluk, kalbinde ise annesinin ilacının ağırlığı vardı. Reis Sahab onu görünce şaşkınlıkla sordu. "Haşim, hala burada mısın?" Haşim'in sesi ağırdı. "Annesinin sağlığı çok kötü. İlacımı almam gerek. Bu yüzden biraz daha fazla çalışıyorum." Rahan hiçbir şey söylemeden gitti. O gece Haşim uykusundan fedakarlık etti. Sabah erkenden ilaçla eve döndüğünde gördüğü manzara dünyasını yerle bir etti. Cemile Bibi baygın yatıyordu. Nefesi zayıftı ve yüzü solgundu. Haşim çığlık attı. "Anne uyan, ilacı getirdim." Karısı titreyen dudaklarıyla artık ilaca gerek olmadığını söyledi. "Oğlum, çok yorgunsun ama sana bir gerçeği söylemeden geçemem. Ben senin gerçek annen değilim." Bunu duyan Haşim, yerin ayaklarının altından kaydığını hissetti. "Ne?"
Hayır, sen benim annemsin sesi titriyordu. Ama Cemile Bibi son nefesinde gerçeği söyledi. Seni saklanarak büyüttüm ama artık zamanı geldi. Sana her şeyi anlatmalıyım. Bundan sonra nefesleri kesildi. Artık Haşim yalnız kalmıştı ve kimlik sorunu onu içten içe parçaladı. Birkaç gün sonra köyün en yaşlı şahidi olan yaşlı kadın Zübede'yi hatırladı. Haşim ona sorunca, anne hıçkıra hıçkıra, "Oğlum, sen Cemile'nin oğlu değilsin," dedi. "Annen ve baban çocuksuzdu. Ve sonra bir gün aniden onların kucağına geldin." Cemile sadece, "Allah beni ödüllendirdi" derdi. Ama kimse nereden geldiğini bilmiyor. Haşim'in bütün umutları ölmüş gibiydi. Evin her köşesini aradı. Eski sandıkları, tozlu dolapları, yatağın kıvrımlarını aradı. Ama hiçbir yerden bir ipucu bulamadı. Bütün gece gözlerinden uyku çıkmadı. Sabah vakti abdest aldı. Seccadesini serdi. Secdeye kapandı ve namaza başladı. Ey Rabbül Alemin! Soyum nedir? Onunla bağlantılı yaşayan bir akrabası yok mu? Eğer varsa beni gerçekliğimle tanıştırın. Bir akşam tarladan dönerken köyün atmosferinde garip bir huzursuzluk hissetti. Her yerde kaos ve insanların yüzlerinde korku vardı. Yaşlı bir adam nefes nefese, "Oğlum, hayatını kurtar," dedi. Köyde ölümcül ve zehirli bir yılan dolaşıyor. Birçok insan yaralandı. Haşim'in kalbi çarpmaya başladı. Çocuklara doğru gelen devasa ve korkunç bir yılan gördü. Çocukların çığlıkları havayı yırtıyordu. Köylüler uzakta duruyor ve titriyorlardı. Kimsenin yaklaşmaya cesareti yoktu. Ama Haşim bir an bile durmadı. Yılana doğru koştu ve sonra garip bir sahne belirdi. Yılan Haşim'i görür görmez titredi ve geri çekildi. Sonra çok yavaşça yanına geldi ve Haşim'in ayaklarının dibine oturdu. Köylülerin çığlıkları artık sessizliğe bürünmüştü. Haşim'in de yüreğinde korku vardı ama yılan ona zarar vermedi. Birkaç dakika sonra herkesi titreten aynı zehirli yılan sessizce ormana geri döndü. Kimseyle en ufak bir alay bile etmeden. Köylüler şaşırmıştı. Yaşlı bir adam ona sordu. "Oğlum, ne yaptın? Bu nasıl bir etki?" Haşim yumuşak bir sesle cevap verdi. "Sadece bu çocukları kurtarmak istedim. Ben bile tüm bunların nasıl olduğunu anlamıyorum." Sonra cesaretini toplayarak sordu. "Kim olduğumu bilen var mı? Gerçek ailem kim?" Aynı yaşlı adam derin bir nefes aldı ve dedi ki, "Oğlum, hatırladığım kadarıyla babam bir gün odun kesmeye ormana gitmişti. Döndüğünde seni de kollarında getirmişti. Peki annen kimdi?"
Bu soru o zaman bile çözülememişti. Bugün bile çözülememiştir. Haşim'in huzursuzluğu artık bir kararlılığa dönüşmüştü. Kararını verdi. Şimdi hikayemin başladığı ormana gideceğim. Ertesi sabah kimseye söylemeden yola koyuldu. Orman sıktı. Gizemli ve tehlikeliydi de. Her yerde uzun ağaçlar, kuş sesleri ve garip bir sessizlik vardı. Kalbinde garip bir korku vardı. Ama ince bir umut ateşi yanıyordu. Bir süre sonra gölgelik bir ağacın altına oturdu. Serin esintide hafif bir yorgunluk kayboldu. Tam o sırada uzaklardan manevi bir ses geldi. Öyle saf, öyle yürektendi ki ruhu titredi. Haşim bu ıssız ormanda Kur'an okunmasıyla irkildi. Sese doğru ilerledi ve sonra beyaz elbiseli yaşlı bir adamın tek başına oturduğu bir kayaya ulaştı. Kur'an-ı Kerim önünde açıktı ve okumakla meşguldü. Haşim ona yaklaştı. Yaşlı adam başını kaldırdı ve sevgi dolu bir sesle sordu. Oğlum sen kimsin ve bu ormanın ıssızlığında tek başına ne yapıyorsun? Haşim'in gözleri yaşlarla doldu. Baba, annemi arıyorum. Beni doğuran ama sonra bir sebepten dolayı beni terk eden annemi. Haşim tüm hikayesini yaşlı adama anlattı. Sessizce dinlemeye devam etti ve sonra dedi ki, Oğlum, her şeyi anladım. Babanı tanıyorum. Onu bu ağacın altında ağlarken gördüm. Yaşlı adam babanın çocuğu olmadığını söyledi. Bir gün bu ormana geldi ve sürekli ağlayıp Allah'a dua etti. Ona bu ormanın bir köşesinde çok eski bir kuyu olduğunu, suyunun temiz olduğunu ve kim içerse duasının kabul olacağını söyledim. Kuyuya gitti. Suyu içti ve tam o sırada önüne siyah çok korkunç bir yılan çıktı. Korktu. Tam kaçacakken yılan insan sesiyle bağırdı. Ey asil adam, dur, sana zarar vermeyeceğim. Yılan kırık ve üzgün bir sesle ben bu kuyunun yanındayım, dedi. Çok büyük acı çekiyorum. Yaralarım vücudumu yakıyor. Hamileyim ve bu halde çocuğuma bakamıyorum. Bir isteğim var. Çocuğum doğduğunda onu kendi çocuğun gibi büyütmelisin. Tıpkı bir baba gibi. Bunu duyan babanın yüzü soldu. Yüreği titremeye başladı. Ben insanım. O yılan. Onun çocuğunu ben büyütürsem insanlar ne der? Köylüler deli olduğumu düşünür. Ama düşünecek zaman yoktu. Yılan acı içinde kıvranıyordu ve sonra birkaç dakika sonra doğanın en tuhaf mucizesi ortaya çıktı. O dişi yılan bir insan çocuğu doğurdu. Evet, insan yüzlü ve görünüşlü bir çocuk yılanın cesedinin yanında masumca ağlıyordu. Babanın gözleri şaşkınlıkla açıldı.
Yılan titreyen bir sesle, onu da yanına, Alef, onu kendi kanından biriymiş gibi büyüt dedi. Ve bir şey daha. Sen ve karın ölüm döşeğindeyken ona mutlaka annesinin bir yılan olduğu gerçeğini söyle. Bunu söyleyen yaralı yılan her şeyin başladığı kuyuya doğru sürünerek gitti ve sonra kayboldu. Baban o melek gibi küçük çocuğu alıp bir çarşafa sardı ve kulübe gibi evine getirdi. Zenginlik olmayabilirdi ama kalplerde sevgi eksikliği yoktu. Jamila Bibi o çocuğu görünce gözlerinde sessiz yaşlar birikti. Baban ona tüm olayı anlattı. Cemile Bibi çocuğa sarılıp ağlayarak, "Bu çocuk benim. O Tanrım'ın bir hediyesi. Nereden geldi? Nasıl geldi? Ne fark eder artık? O bizim emanetimiz." Bu sırrın sonsuza dek kalplerinde gömülü kalmasına karar verdiler ve o çocuğu köylüler, türlü türlü oklar atmaya devam etseler bile emekleri ve alın terleriyle büyütecekler. Yaşlı adam Haşim'in gözlerinin içine baktı ve dedi ki, "Oğlum, şimdi seni gerçeklerle yüzleştirmenin zamanı geldi. Annen sıradan bir kadın değildi. Bir yılandı." Haşim'in yüzü soldu. "Baba ne diyorsun? Damarlarımda yılan kanı mı dolaşıyor? İnsan kanı mı değil?" Yaşlı adam yumuşakça gülümsedi ve dedi ki, "Oğlum, bu evrende her şey mümkün. Annen sıradan bir yılan olmayabilir. İnsan şekline girebilen bir şekil değiştirici olabilir. Belki de bir insanla evlendi ve sen o aşkın sembolüsün." Yumuşakça dedi ki, "Eğer varoluşunun derinliğine ulaşmak istiyorsan, bu serinin başladığı aynı kuyuya geri dön." Haşim'in gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Ayağa kalktı. Gerçeği aramak için o kuyuya doğru yola koyuldu. Yol kolay değildi. Dikenler ayaklarını parçalıyordu. Çalılar bedenini yaralıyordu. Ama Haşim'in cesareti sarsılmadı. Yüreğinde yankılanan tek bir ses vardı. Neden annem? Neden yılandın? Ve şimdi neredesin? Yürürken bir dönemeçte ayakları bataklığa battı. Haykırdı. Benden başka kimse var mı? Batmaya devam etti. Dışarıda sadece yüzü kaldı. Allah'ım çaresizce göğe baktı. Annemle ilgili gerçeği bilmeden bu toprağa mı gömüleceğim? Tam o sırada gökten beyaz bir güvercin indi. Gagasında uzaktaki bir ağaca bağlı güçlü bir ip vardı. İple Haşim'e doğru ilerledi. Haşim titreyen elleriyle ipi tuttu ve tüm gücüyle bataklıktan kendini çekti. Yere düşer düşmez göğe baktı ve şöyle dedi. Ya Rab, sana milyonlarca kez teşekkür ederim. Beni dinledin.
Güvercinin narin kanatlarını okşadı ve şöyle dedi. Benim için bir melek olarak geldin. Bugünden itibaren komşumsun, yoldaşımsın. Haşim'in gözleri az ilerideki eski bir kuyuya takıldı. Güvercine, dostum dedi. Burası kaderimin hikayesinin başladığı kutsal yer gibi görünüyor. Haşim o gizemli kuyunun kenarına varır varmaz adımları durdu. Gözleri şaşkınlık ve korkuyla büyüdü. Yer sürünen yılanlarla doluydu. Her yılan iki ağzıyla tıslıyordu. Dişlerinden dökülenler damlıyordu ve hepsi onu çevrelemek için can atıyor gibiydi. Haşim bir adım geri çekildi. Kalp atışları giderek artmıştı ama bir fırtına gibiydi. Yüreğinde bir soru yankılandı. Bu yılanlardan herhangi biri annem olabilir mi? Haşim göğe baktı ve arkadaşı olan bembeyaz güvercine sordu. Arkadaş, şimdi ne yapmalıyım? Bu kuyunun suyu benim için olmazsa olmaz. Ama bu yılanlar hayatımın düşmanı oldular. Güvercin kanatlarını çırptı ve havaya yükseldi. Kuyuda asılı duran eski tahta davulu yumuşak ama güçlü gagasıyla yakalamaya çalıştı. Yılanlar daha da telaşlandı. Başlıkları açıldı. Yer titremeye başladı. Tıslama sesleri yankılanmaya başladı. Ama güvercin cesaretini kaybetmedi. Tekrar tekrar denedi ve sonunda davulu öyle bir sarstı ki kuyunun saf suyu içinde toplandı. Haşim suyu Allah adına içti ve secdeye kapanarak ona şükretti. Haşim güvercinin kanat sesleriyle tekrar kuyuya baktığında tüm yılanların kaybolduğunu gördü. Tam o sırada kuyunun içinden bir gölge çıktı. Ağır bir yılan. Gözlerinde garip bir tanıdıklık vardı. Çocuğum, yumuşak bir ses geldi. Sonunda bana döndün. Haşim'in tüyleri diken diken oldu. Titrek adımlarla yılana yaklaştı. Anne, eğer annem isen bana söyle. Nasıl senin rahminden insan bedeniyle doğdum? Ve sonra neden beni başkalarına teslim ettin? Yılanın gözlerinde bir ışıltı vardı ama sesinde binlerce yılın acısı vardı. Oğlum dinle. Ben aslında bir insanım. Ne dişi bir yılan ne de dişi bir yılan. Bir krallığın kraliçesiydim. Bir kralın sevgilisi ve sen o sevginin eşsiz hediyesisin. Haşim'in gözlerinde şaşkınlık vardı. Anne, ben gerçekten bir tacın ve tahtisi miyim? Ben mi? Bir prens, bir yılan ya da şimdi kraliçe? Derin bir nefes aldı. Seni sevgi eksikliğinden dolayı terk etmedim. Aksine koşullar, komplasız zaman beni buna zorladı. Uzun zaman önceydi.
Yumuşak kalpli ve şefkatli bir kral bir krallıkta hüküm sürüyordu. Kraliçesi öyle biriydi ki insanlar ona gönüllerin kraliçesi derdi. İkisi de yetimleri ve dilencileri büyüttüler. Her sıkıntılı insanın yanında oldular. Ama hayatlarında eksik olan bir şey vardı. Yıllar çocuksuz geçti. Her dua, her ilaç denendi. Ama mutluluk kaderde yoktu. Zamanın darbeleri ve siyasetin oyunları etkisini gösterdi. Bakanlar ve saray mensupları bir varis doğabilsin diye kraldan tekrar evlenmesini istediler. Kraliçenin kalbi kırılmıştı ama kraliyet görevini anladığı için sessiz kaldı. Kral tekrar evlendi. Birkaç gün içinde kraliçenin sağlığı bozulmaya başladı. Hizmetçi doktor çağırmak için koştu. Ama ikinci eşin annesi çoktan kapıdaydı. İçeri girdi. Kraliçenin nabzını hissetti ve şok oldu. Kraliçe bekliyordu. Bu haberi duyan ikinci eşinin ve annesinin yüzü bembeyaz kesildi. Yaşlı anne kızına, "Bu çocuk doğarsa kral yine aynı kraliçeye dönecek. Hemen bir şeyler yapmalıyız," dedi. Kadın talih meraklısı bir büyücüye gitti. Sihirbaz siyah bir paket uzattı ve bu tozu suya karıştırıp ona içirin. Bir hayvana dönüşecek veya öyle bir yüz alacak ki kral onu bizzat öldürecek veya en azından saraydan atacak dedi. Kurnazlığın ve kıskançlığın timsali olan o kurnaz kadın saraya döndüğünde fırsat bulur bulmaz, o siyah zehirli paketi bir bardağa koyup anne olma hayaliyle dalmış, habersiz uyuyan kraliçeye içirdi. Bir süre sonra hizmetçiler odaya girince çığlık attılar. Aman tanrım! Kraliçenin yatağında korkunç bir yılan sürünüyordu. Uzun, ağır ve başlığı kalkıktı. Gözlerinde hem acı hem de şaşkınlık vardı. Mallika artık insan değildi. Bir yılan olmuştu. Mallika ağlamaya devam ediyordu. Dili artık insan kelimeleri söylemekte zorlanıyordu. Aman tanrım, kimseye zarar vermedim. Ben bir anneydim. Ben bir insandım. Nasıl yılan oldum? Odasından çıktığında tüm saray durdu. Askerler, hizmetçiler, bakan, kral, herkes onun yüzünü görünce şok oldu. Kral bir öfke ve dehşet içinde bu korkunç pitonu öldürmeyi emretti ve kendisi de bir ok attı. Ok, yılanın yumuşak gövdesini deli ve artık bir yılan olan Mallika acı içinde kıvranarak yere düştü. Ama insan sesiyle hiçbir şey söyleyemedi. Askerler yaralı yılanı alıp ormanın uzaklarına fırlattılar. Kimse onun bir zamanlar bu krallığın kraliçesi olarak anılan Mallika olduğunu bilmiyordu. Ormanda bir ağacın gölgesinde Allah'ın evliyalarından biri dua etmekle meşguldü. Bu yaralı yılanı gördü. Gözlerinde insan acısı hissetti ve hiç korkmadan onu sardı.
Birkaç gün içinde iyileşti. Bir yılanın bedenine sahipti ama hala bir annenin kalbine sahipti. Mallika oğlu Haşim'e gözyaşlarıyla ıslanmış bir sesle her şeyi anlattı. Saraydan nasıl aldatılarak kovulduğunu, vücudunun nasıl değiştiğini ve rahminde büyüyen oğlunun son umudu olduğunu. Haşim'in gözleri ateşle doldu. Anne, bu büyünün bir çaresi yok mu? Tam o sırada yaşlı adam yanına geldi ve dedi ki, evet oğlum, eğer o zalim büyücüyü öldürürsen annen gerçek şekline dönecek. Ama unutma, bunu ancak bir oğul yapabilir. Yaşlı adam ona, büyücünün her büyüsünün boşa çıkacağı bazı kutsal ayetler söyledi. Haşim Allah'ın adını anarak gitti. Büyücünün önüne varır varmaz o kutsal ayetleri okumaya başladı. Büyücü huzursuzlandı. Gözlerinde korku belirdi. Haşim kılıcı aldı ve tek bir vuruşta o zalim adamın başını bedeninden ayırdı. Başı düşer düşmez kıvranan yılan insan şekline dönüştü. Annesiydi o. Haşim koştu. Annesine sarıldı. İkisi de ağlamaya devam etti. Sonra anne ve oğul saraya ulaştılar. Mallika gururu ve haklarıyla birlikte, oğluyla birlikte sarayın eşiğinde duruyordu. Askerler, bakanlar, hizmetçiler şok olmuştu ve kralın ikinci karısıyla annesinin yüzleri solgunlaşmıştı. Gerçek ortaya çıkmış, yalan ortaya çıkmıştı. Mallika tüm olayı krala anlattı. Kralın gözlerinde şaşkınlık ve öfke belirmeye başladı. Hemen ikisinin de tutuklanmasını emretti. Kraliçe ellerini kralın önünde kavuşturdu ve "Ey kral, bu iki kadın bana çok kötülük yaptı ama onlara bir ders verilmesini ve cezalandırılmamalarını istiyorum. Saraydan atılmaları gerek. Bu onların en büyük cezası," dedi. Kral, kraliçenin isteğini kabul etti. Sonra kraliçe saraydan atıldığında hamile olduğunu ve Haşim'in kendisi ve kralın oğlu olduğunu söyledi. Kralın gözleri doldu. "Aman Tanrım! Sen ne kadar büyüksün. Yıllar sonra oğlumu bana geri verdin. Haşim'e sarılıp varisimsin," dedi. Tüm saray süslendi. Sokaklarda kutlamalar yapıldı. İnsanlar şeker dağıtıp tekrar krallığa döndüler. Ayrıca başkaları için çukur kazanların çoğu zaman kendileri de düştüğünü de. Bu hikaye bize yalanlar ve aldatmacalar ne kadar kurnazca olursa olsun gerçeğin ve adaletin bir gün mutlaka kazanacağını öğretiyor. Anne sevgisi, duaları ve sabrı tahtını geri getirebilecek ve kaderini değiştirebilecek zenginliktir.